Arkadaşlar videodan hemen önce Discord sunucumuzdan bahsetmek istiyorum. Discord sunucumuzda birlikte oyunlar oynayabilir, sohbet edebilir ve daha birçok sürprize erişim şansınız olabilir. Ee, görüyorsunuz burada mesela sohbet ettiğimiz yer var. Burada birlikte oyunlar oynuyoruz, sohbet ediyoruz. Aynı şekilde burada mesela oyuna davet edebileceğiniz bir alan da bulunuyor. Yine mesela müzik dinleyebileceğiniz, arkadaşlarınızla sohbet edebileceğiniz ya da aynı şekilde oyun oynayabileceğiniz yerlerimiz de var. Eğer gelmek isterseniz Discord sunucumuza videonun açıklama kısmından linki bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan. Bugün sizlerle birlikte G T A Online'da The Doomsday Heist'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. E, hatırlarsanız bir önceki bölümde bütün prepleri tamamlamıştık. Şu an ekrandan da gözüküyor zaten. Şimdi yapacağım şey ise setup'ların hepsini bitirmek olacak. Hemen başlayalım. Evet, ilk setup'ımız Avenger. Hemen başlatalım. Yine şekiliz abi. Evet, başlıyoruz. Yine gece havasında oynayacağız. O arkadaşın arabası basit ama olsun.
The Avenger's in a hangar at L S I A. It's a Merryweather hangar.
Bana da gelebilir aslında ya.
Oh, these are bad people. Soldiers of fortune, scumbags for hire.
Heh. Aa, bakayım kilitli olabilir.
Actually, in my dealings with them, they've been perfectly pleasant.
Hemen açayım.
You hired Merryweather? Yeah, of course.
Heh.
Really helped with our third-tier territory rollout.
<laughs> Onu unutmuşum öyle arkadaşlar.
So much local knowledge in traditionally business-averse economies.
Hemen şimdi gidelim bakalım.
By local knowledge, you mean who to...
Evet. Mekana geldik. Şöyle ufak bir driftle. Evet abi.
You should have eyes on the Avenger now.
Yardırmamız gerekiyor hemen. Oo. Elektrikler gitti abi.
Shit, they cut the power! It's an ambush.
Oo.
Remain calm. Defend yourselves until we can figure out a next step. I'm working on it.
Evet.
Hold them off.
Seri gelin abi.
Hang in there. I've almost got something.
Oo. Hiçbir şey de gözükmüyor ya. Şurada biri vardı ama.
Bringing up the schematics for the hangar. Find a way for them to get that power back up.
Hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Vuruyorum ama.
How you doing in that shootout?
Heh.
Uh, I'm having a hell of a time making sense of these schematics.
Neyse Allah'tan vuruyorum ya. Şurada birini görür gibiyim.
Uh, we're all busy. <laughs>
Hadi abi göster kendini. Evet abi. Temizliyoruz yavaş yavaş. Uh uh fena vuruyorlar. Hemen şurada bir şeyler yiyeyim. Yoksa beni bayağı yiyecekler burada.
Evet abi, çoğunluğunu temizledik. <laughs> Oh, biraz uzun sürdü ama hakkını verdik diye ümit ediyorum. Şimdi ee, merdivenlerden tırman diyor. Bakalım. Hemen tırmanalım. Buralar, buralarda da adamlar vardı.
Enemies in front of you. You're gonna have to go through them to get to the switch.
Temizledik ama. Oo, adam varmış hani. Wow, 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 wow. Burayı da hızlıca temizleyelim arkadaşlar.
Come on, people, we need lights. Okay, the generators operate on a crank. Get to cranking.
Evet abi.
Still cranks. They do, okay? Now is not the time!
Açmak üzereyiz. Bakıyorum. Ee, nereye tıklayacağız? Şuna sanırım. Aynen. Yap abi.
You got it, all right.
Evet, açılması lazım artık da.
It'll take a few seconds to kick back in.
Şurada bir tane adam mı kalmış ya? Oo, nerede o? Tamam. Bunu kapatabiliriz.
We got juice, baby.
Oh.
Now take the Avenger and bring her in.
Sonunda abi, tertemiz. Şimdi hızlıca abi e, Avenger'ı alıp kaçacağız herhalde. Hızlıca inelim bakalım. Bin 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 bin. Ee, evet, bir tane pilot gerekiyor diyor. Kullanmak için. Tamam, biz kullanırız. Hemen kokpite girelim. Tamam, şu an kontrol bizde abi. Bakıyorum, cutscene girdi ama şu an bize verecek herhalde kontrolü. Aynen.
The Avenger has V T O L, vertical takeoff and landing.
Oo. Değişik bir mod.
Yeah, V T O L.
Değişik bir modu varmış V TOL diye.
So fly it up over those goons and bring it back.
E, E'ye basarak o değişik moda geçebilirsin diyor. Yani mesela pervaneleri böyle yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde de uçabiliyorsunuz. Yani bu şekilde uçmak şu an daha iyi bence.
Just to let you know, all Merryweather equipment is insured fully comp. So they will be trying to shoot that bird out of the sky instead of getting it back.
Sigortalı falan diyor şu an bu, bunun için. Hani bir şey olursa karşılarız falan diyor herhalde ama sıkıntı yok.
They'll be trying to track you using radar. Stay low and keep off their screens.
Ee, çok fazla havadan gitme. Hani alçaktan uç ki radarlarından uzak dur diyor. Tamam, sıkıntı yok o zaman. Bu şekilde bence gideriz. Gidelim bakalım. Evet, gelmiş bulunmaktayız. Ee, tekrar E tuşuna basarak diğer moda geçeceğiz ve güzel bir iniş yaptıracağız abi şuraya. Yumuşak bir iniş istiyorum lütfen.
Evet arkadaşlar, geldi sıra şimdi ikinci setup'ımız olan Rescue Ulp'a. Hemen başlıyoruz. Evet, bir takım e, sızan takım olacak arkadaşlar. Bir diğer takımsa e, bir yerden bizi koruyacak olanlar silahla. Ve şu an bu arkadaş koruyacak olan, ben de içeri sızacak takımdayım. Bakalım göreceğiz nasıl bir şey olacak. Evet, Rescue Ulp'a başlıyoruz. Şimdi ne diyor? Grand Banks Courtyard'a git. Hemen gidelim. Gel abi sen de.
So, from the look of things, they're holding U L P at the Grand Banks Foundry near Cypress Flats.
Hızlıca gidelim bakalım. Mekana geldik abi. Şimdi hızlıca bunları temizleyeceğiz.
Intel suggests he's in a small room at the top of the building. You know what to do.
Evet abi. Selamünaleyküm. Başka kimse kaldı mı? Şimdi şöyle yapacağım. Ben çıkacağım. Ama bu çocuk da kullanabilsin bunu. Onun için ee, everyone yapacağım. Bütün aracıma. Evet tamam. Aracıma şu an o binebilir. Kullanabilir.
You're in the building. Okay, go through the offices into the main foundry.
Evet abi. Şimdi burayı temizleyeceğiz hızlıca.
Then the stairs are in the middle of the room to your left.
Wow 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 wow. Evet. Hızlıca temizleyelim abi burayı. <laughs> Biraz sürecek yine. Hadi bakalım. Evet abi. Güzel güzel temizliyoruz. Şurada bir kişi daha görüyorum. Temiz. Abi ses geliyor her yerden. Neredesiniz? Nerede? Oo. Temiz.
Now, take a right at the top of the stairs and keep going around the outside wall.
Bir de şu aşağıda da biri var sanki. Bir dakika.
There will be men all over the place.
Nerede o? Temiz.
You follow that wall, then you'll come to another set of stairs. Take them up.
Evet, merdivenlerden çıkmaya devam et diyor.
Keep pushing. It's a service room right at the top. Keep going up. You'll find it. Get to the service room.
Temiz. Var mı başka abi? Seri adam getirin. Oo. Kardeşim lütfen yani böyle şeyler yapmayalım. Agent benimle gelmek zorundasınız. Diyorsun. Abi <laughs> abi öleceğim şimdi. Hay Allah'ım, ayağımın altına dolanma. Nerede ya bunlar? Oo. Evet, burayı da şimdi hızlıca temizleyelim arkadaşlar. Güzel. Aşağıda da birileri var ama şu an görmüyorum çok. Neyse şöyle gidelim bakalım. Bu adamın ölmemesi gerekiyor. Bu adam ölürse G G abi. Abi bu <laughs> adam sürekli bir şeyler söylüyor. Abi bize akıl veriyor hani. Ulan az önce ben seni kurtardım oradan hani. Tek başıma baskın yaptım, temizledim falan. Adam bize diyor ki ileri git, şunu yap, bunu yap. Uh uh.
Ah. Tamam, temiz abi. Şimdi dışarı çıkıp neredeler? Şimdi arabaya binip gideceğiz. Tabi diğer takım arkadaşının gelmesini bekleyeceğim.
You should use it.
Wow, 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 wow. Ah, geldi bizimkiler. Tamamdır abi. Hızlı bir şekilde şimdi onu da aldık. Gidiyoruz. Hadi bakalım. Evet, mekana geldik abi. Böylelikle bu görevi de bitirmiş oluyoruz diye ümit ediyorum. <laughs> Son dakika bir şey çıkmazsa. Evet.
Okay, here is U L P.
Evet abi, success yazısını görmek istiyorum. Temiz. İşte bu. Ve tabii ki de yine platinum arkadaşlar. <laughs> Şimdi hızlıca üçüncü setup'ımıza geçelim arkadaşlar. Ve geldik arkadaşlar üçüncü setup'ımıza, Salvage Hard Drives. Hemen başlıyoruz. Evet, yine başlıyoruz. Ee, neye bineceğiz? Buna bineceğiz. Peki abi.
Get into the riot control van and make your way towards the location.
Ha.
These bad actors are trying to wipe out our culture. They stole some vital hard drives from my company and they're torching them.
Evet. Sanırım birkaç tane böyle e, şey çalmışlar.
You hear that? Got to save Avon's company's stolen hard drives before these Russian actors, uh, agents, or ballerinas, or whatever they are, burn them to goo.
Sürücü. Hani böyle harici disk gibi. Bilgisayar veri içeren diskler sanırım muhtemelen. Ee, ve onları şimdi halledeceğiz diye düşünüyorum. Bakalım şuradan gidelim hızlıca. Mekana geldik abi.
Okay, you're coming up on the first burn site.
Ee,
Stop the fires, get the files.
evet, yangın söndüreceğiz.
Hey, my drives are in that burning van. Use the water cannon to pull them out, please.
Şunları da <laughs>
Salvage team, wait until they've been extinguished, then go for the files.
aynı zamanda suyla saldırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde. Yani çok zarar vermiyor ama olsun. Yine iyidir. Şimdi söndürmemiz gerekenler bunlar. A ve B noktası.
Okay, the fire's out. Go in and save the files.
Tamam, B tamam. Şimdi A'yı. Şimdi benim anlamadığım mantıksızlık şu. Şimdi burada sizin araçlarınız yanıyor.
Everything!
Ve siz gelip benim bana sıkıyorsunuz. Yangını söndürdüğüm için. Bu neyin kafası abi?
Okay, files are being collected. Hold on.
Ha. Şimdi evet, ee, şeyleri toplayacağız abi. O görevi de tabii ben yapacağım.
They're getting the files. Watch their back.
Oo, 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 oo. Tamam. Evet. Şimdi birileri gözüküyor haritada ama. Neyse. Ha, bunu ben toplamayacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşın toplaması gerekiyor. Şöyle yazayım hatta.
Ben onu koruyayım. O da o sırada gidip toplasın abi. Yani şu an iki takım ayrıldık ya arkadaşlar. Onun e, görevi işte bu. Evet bakın o yapıyor şu an. Yap abi. Tertemiz. Şimdi diğerini de alsın. Ben de geleyim onunla hatta. Vurulur falan. Al abi bunu da. Evet güzel bir bug gerçekten. <laughs> Evet, şu sıralar çok bug görmeye başladım ama hadi hayırlısı.
You got it all? Okay.
Evet temiz.
Now I need you in town. There's another burn site.
Şimdi bir başka böyle bir yer daha varmış. Ee, şehirde dedi. Yanan bir yer. Yine onları da söndürüp onların içinden de dosyaları alacağız hızlıca. Gidelim bakalım.
I have no intention of procreating. When things get bad and the white-collar jobs dry up, you won't want them to play in public parks or shop at public malls either.
<laughs> Ee, abi ateş etmeden resmen adamı alt ettim ya.
Take out your trash and your private police to protect your private interests.
Efsaneydi. Evet yardırıyorlar şu an ama hızlıca gidersek bir şey yapamazlar.
Vans like that.
O yüzden yardırmaya devam ki.
More of a universal income kind of.
Evet mekana geldik abi. Bakıyorum.
Put out the fires and save the files.
Yine buradan gireceğiz evet. Abi bunlar niye sıkıyor ama ya? Aşırı saçma. Ha, gerçi şu an mantığı anladım galiba arkadaşlar. Bunlar ee, burayı aslında koruyor. Yanmasını istiyor. Çünkü belgeler var yanması gereken.
Fire's out, the looting begins.
Bunlar da o belgelerin yanmasını koruyorlar. Ama tabii öyle bir şey olmayacak.
Pick 'em up.
Şöyle yapalım. E, bu çocuk şimdi burada inerse öldürürler bunu. O yüzden ben şöyle şunları bir söndüreyim.
Come on, come on, put it out.
Evet hadi abi sön artık.
Good work. Hold while they salvage.
Evet şimdi onu koruyacağım çıkıp. Koruyabilirsem tabii. Efsane ateş ediyorlar çünkü. Uf uf uf.
Protect the salvage team when they go for the files.
Evet. Bakıyorum. O da temiz. Üf, bayağı uzaktan aldık ama iyi aldık. Tertemiz. Hadi abi çıkın. Tertemiz. O da tamam. Şurada beyefendiler var. Onlarla da hemen ilgileneceğim. Of of of. Ne kadar ayıp lütfen. Tertemiz ama ben ölmek üzereyim abi. Şurada biraz dinleneyim. Uf. Şu yukarıda biri gözüküyor. Şu adamın ölüşü nasıl öyle? <laughs> Bilmiyorum gördünüz mü ama dur göstereceğim şimdi.
Şunu bir öldüreyim. Şurada biri var çünkü anladığım kadarıyla. Çıkar abi kafanı. Bak bak bak. Tamam. Arkadaş onu da aldı. Şimdi geri gidiyoruz.
The other site.
He, şu adamı demiştim. Aa bir dakika kaybolmuş. Tüh. Az önce kameraya yansıdı da biraz uzaktaydı. <laughs> Gördünüz mü bilmiyorum. Komikti ama. Hızlıca binelim abi. Evet şimdi sıradaki yere gidelim. Sanırım son mekana da geldik diye umut ediyorum. Oo, burada işler daha çok karışık.
How many agents are
Şimdi öncelikle bir e, şeyleri söndürelim abi. En son bakarız temizleme işini.
Put it out and don't get, you know,
Bu tamam gibi. Tamam. Şuna bakıyorum.
smoldering wreckage.
Bu da tamam gibi.
Don't wait for it to cool down. Get in there.
Evet şu tarafta biri var. Onu temizleyelim.
Look out for the agents or actors or bad people. All good. You can get those files now.
Evet. Son olarak şurada var sanırım. Onu da söndürdük mü?
Shoot and spray.
Tamam. Şimdi bunları temizlememiz lazım ama tabii zor olacak.
Being collected.
Şöyle yapacağım. Şuraya park edip temizleyeceğim abi hızlıca.
They're getting the files. Watch their back.
Abi siz nereden geliyorsunuz Allah için? Tamam. Şimdi hızlıca oraları bir temizleye temizleye gidelim arkadaşlar. Bakıyorum. Oo, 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 oo. Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Daha iyi diye bağırıyor bir de. Dur gördüm seni gel. Şur- şuradaydın en son. Tamam. Bu da temiz abi.
There's one more burn site.
Ha.
Bad guys cannot win today.
Diyor ki abi bir site daha varmış. Yani site dediği daha doğrusu yanan bölge. Ondan sonra temiz bitiyor herhalde. Hızlıca gidelim abi. Oh. iki, dört, beş tane şey var abi. Mekan. Burası daha da büyükmüş. Neyse yine klasik taktik abi. Araya dalıyoruz ve öncelikle yangınları söndürelim.
Spray everything!
Evet, sönmüştür herhalde.
Smoldering wreckage.
Hadi abi üç. Üçüncü de söndü.
Files out of there. Shoot and spray.
dört.
Spray then shoot. And it's out. Pick 'em up.
dört de söndü ve sanırım son bir tane kaldı. Abi aradan çıkın siz ya. beş.
Hang in there. Extinguish! Now hold on. They're going for the files. The last fire's out. Save the
<laughs> Şöyle öldürelim abi. <laughs> Bayağı tsunami oluşturduk orada.
back.
Tamam, o da öldü. Tamam, buradan sonrasını artık öldürmek bir tık daha kolay olacaktır diye düşünüyorum. Hadi abi seri. Ah. Var. Abi neredeyse bütün şeylerim bitti ya. Ha neyse full, fullledim gerçi de. Yiyecek mi yiyecek hepsini fulllemem lazım. Şurada bir tane görüyorum ya. Sen kime sıkıyorsun? Ya spawn oluyorlar sürekli sanırım çünkü. Öldürdüm yani. Evet şimdi. Of of of. Hemen onları da temizleyelim şuradan. Bunlar spawn oluyor sürekli arkadaşlar çünkü temizledim yani, net hatırlıyorum. Evet, burada yoktu mesela biri.
You got it! That's everything! Now go!
Tamam.
You better pay us extra for this, Mister Hertz! All right, now just bring the files to the drop-off.
Oo, çıktıkça çıkıyorlar. Şimdi abi ee, gideceğimiz yere gideceğiz ve bitecek. Bu son yerdi çünkü. Atla abi atla Allah aşkına. Zırh mırh depolamam lazım zaten. Bittim çünkü yani, eridim burada. Oo. Nasıl çıkarız buradan? Geldiğimiz yerden çıkarız ya. Şöyle şöyle. Bakıyorum. Hah, şuradan da. Ee, buradan da böyle. Tamam.
Hey, uh, I've been thinking, if your A I's so clever and he's gonna make all us redundant, how come he's stuck in a hard drive?
Çok uzak değil zaten. Bir buçuk kilometre falan. Şöyle ufak bir driftle gidelim bakalım. Evet, yine bir driftle abi. Mekana giriş yapmış bulunmaktayız. Reisler bekliyor bizi.
Here they are. Your precious Clifford code is back, Mister Hertz. That was almost a major disaster for all seriously intelligent life on this planet, my friends.
Şunları sıksam ve iptal olsa son anda görev. <laughs> Hepsi olur.
Well averted.
Evet. Tertemiz. Ve böylelikle üçüncü setup'ımızı da başarıyla ve platinum seviyesinde tamamlamış oluyoruz. Şimdi seri bir şekilde son setup'ımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldik son setup'ımıza. Bunu da yaptıktan sonra artık başlayabiliriz demek oluyor bu heist'ımıza. Ee, Submarine Recon adlı setup'ımıza başlayalım. Başlıyoruz abi. Görevin açıklamasında şu yazıyordu arkadaşlar. Ee, öncelikle bir konvoyu patlatacağız.
Get in the Strombergs!
Daha sonrasında yok. Bu arkadaşlar <laughs> ben de gelmeye çalışıyorum ama yok. Yok yok. Sen ona gideceksin, ben buna gideceğim. Yani ikimiz de tek bir tane de olmak zorundayız.
The cars have been repaired and the E C Us are in the torpedoes.
Aynen.
You're gonna use them for this recce mission and then for the main move on the submarine when everything else is done, yeah?
Ha. Silahla ateş edebilirsin falan diyor.
Anyway, first we'll need to stop the sub's resupply convoy.
Bir şey diyeyim mi? Kısa yoldan gideceğim.
Then we'll go into the water to take a look at it.
Şöyle gideyim. Ee, görevin açıklaması diyordu ki öncelikle bir konvoyu.
The sooner you take out the convoy, the sooner you get wet.
Aynen. Şu anda da onu anlatıyor. Konvoyu patlatacağız abi.
You kite surf, Crest?
Ondan sonra da
I look like I... I've got a wasting disease.
e, denizaltı aracını takip edecekmişiz.
Oh, you should try it.
Wow, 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 wow.
I've got a wasting disease.
Bir şey yok, bir şey yok.
Anyone can do it, as long They've got the time and money to get down to Baja when the wind's right, and they got a little guy on staff to paddle out and launch their kites.
Heh, tamam. Temiz abi. Şimdi buradan sonra yardıracağız.
How the
En büyük hobim arkadaşlar. Şunları yapmaya bayılıyorum. Evet, az kaldı bu arada.
The boys on that submarine are gonna hate watching this. It is absolutely necessary the whole convoy is taken out.
Evet abi. Gelmiş bulunmaktayız.
Do not let any of them get to the resupply. We will cut that submarine off and let them all starve out there.
Evet abi. Ee, temizleyeceğiz konvoyu.
Okay, here we go. Your rebuilt vehicles were equipped with missiles and guns.
Şimdi ben bu bakayım.
Give them a test.
Evet. Neyse ki abi o kadar iyi ki araç. Şuna da al şuna. Ah, onu alamadık. Neyse. Bana mı nişan alıyorlar ya? Tamam, güzel.
Come on, come on, come on, come on!
Oh oh. Tertemiz abi. Şöyle abi saldıralım ya, aynen. Yardıralım, nasıl olsa sınırsız mermi. Gelin abi.
Do not let them resupply!
Şu helikopteri aynen.
We're who you come to!
Helikopteri nişan alalım. O da temiz. Uzakta bir eleman kalmış. Onu da temizledik. Sanırım son bir tane kalmış. Hadi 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 hadi. Tamam.
Convoy down. Now, we need you to split up into teams and look for that submarine.
Evet. Şimdi takımlar halinde ayrılın diyor.
There are two separate areas to investigate. The Strombergs are now fully submersible and reinforced for all decks.
Ve o e, şeyi bulun diyor. Denizaltı aracını. Çünkü muhtemelen iki üç yer var diyor.
Detecting a network of naval mines around the sub.
Olabileceği yeri yani.
If we want to move on that vessel later, you...
Hah, geldik zaten. E, geldiğin zaman diyor kıyıya submersive moda geç diyor. Yani o moda bakıyorum hangi tuşla geçeceğini. Evet, H tuşuna basarak arkadaşlar o moda geçiyorsunuz. Ama şu an ben tabii <laughs> biraz şeyde geçtim. Karada geçmeyeceksiniz. Aynen şurada geçsek. Oo, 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 oo.
Okay, you got the first mine. Now for the rest.
Bir yandan da şey sıkıyor ya.
I've sent you an image via email.
Neyse tamam abi.
These are the underwater mines you need to destroy.
O herhalde gider artık. Ee, bana bir görsel yollamış Lester. Bir dakika, nerede o? Pardon.
All right, well, good thing we brought torpedoes.
Şuradan mı? Aynen.
They have a shorter range, so you've got to get fairly close to the mines in order to lock on.
Oo.
Too close, and you'll get caught in the blast, but, you know, you can uh, figure that out.
Şöyle abi denize girelim bir. Sanırım anladığım kadarıyla e, mayınlar var. Aynen. Destroy the sea mines. Mayınlar var arkadaşlar ve mayınları temizleyeceğiz şu an. Olayımız bu. Hızlıca şöyle gidelim, temizleyelim bakalım. Evet. Bir tanesini patlattık. Şimdi sıra geldi sekiz yüz elli üç tanesini daha patlatmaya. Ne kadar çok var ya. Neyse, onları da bir şekilde patlatacağız arkadaşlar. Devam.
Okay, you're doing good work.
Tertemiz. Sıradaki abi seri mayın getirin. Son bir tane kaldı abi. O da evet.
Okay, it looks like you've cleared all your mines.
Tamam.
Now I need you to go to the submarine to run a scan on it.
Şimdi ee, deniz altına gidip tara diyor onu.
And don't worry, without its resupply, the only missiles it's carrying are nuclear. It is highly unlikely.
E, tarama işlemi nasıl yapacağız?
All right, run the scan.
Oo, bug'a gel abi. <laughs> Deniz iç, deniz altı içine girebiliyoruz. O taramayı kendi yapıyor bu arada. Hani şu sinyali falan hep kendi yolluyor. Hiçbir şey yapmıyorum ben. Siz sadece burada böyle durmanız gerekiyor. Tarama bitti. Şimdi bu taraf mı? İçinden tarayayım abi bari. Madem içine girebiliyorum. <laughs> Biraz gerçekçilik görün abi. Tara abi bunda. Temiz. Ne kaldı? Bir de öteki taraf kaldı. Orayı da bir tarayalım hızlıca. Evet, tarama bitti.
Okay, we got details on an airlock. You can get out of there now.
Hmm. Tamam, ihtiyacımız olan bilgiyi aldık. Şimdi oradan çıkabilirsin dedi. Ee, hemen çıkalım abi.
They're putting out a counter signal.
Oo.
If you're anywhere near that submarine, you've got a crew of angry Russian submariners looking right at you.
Abi sanırım yani hızlıca çık diyor ve çünkü üzerimize denizaltı araçları geliyormuş şu an.
Power the propellers, get out of there! Bank robbers. <laughs> If you're paying, they'll do anything a spy can do.
Çıkarız abi, sıkıntı yok. Gelsinler.
Kill, steal, lie, everything except the sexual harassment.
Roketimiz hazır yani. Neyse biz hızlıca çıkalım abi.
That's a step too far, so.
Ve mekana geldik abi. Tertemiz. <laughs>
Okay, our sailors have returned. Don't get comfortable, because you'll be back down.
Pas işte bu abi. Tertemiz. Ve böylelikle arkadaşlar yine platinum seviyesinde ve dördüncü setup'ı da böylelikle tamamlamış oluyoruz. Hemen gidelim setup ekranına bir bakalım. Evet arkadaşlar, e, şu an geldik soygun ekranına ve gördüğünüz üzere e, artık sadece son görevi yapmak kaldı. E, The Bogdan Problem'ın tabi son görevi. Yoksa e, The Doomsday Heist'ın bir tane daha görevi var. Onu da yapacağız tabi arkadaşlar ama bu bölümlük bu setup bölümü olsun ve burada bitirelim diyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bu finali yapacağız. Ee, arkadaşlar o zaman izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Eğer videomu beğenirseniz kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.